ŞEBNEM BURSALI. Biz bu filmi gördük. Yaşanan hiçbir şey tesadüf değildir. Adım adım kurgulanan bir süreçten söz ediyoruz. Sahneye koyanlar da, sahnelenen ve oluşturulmaya çalışılan algılar da o kadar tanıdık ki. Yaşı otuzun altında olan gençler yakın tarihi belki yaşamadıkları için bu tanıdık sürece aşina değiller ama kırk ve üstü yaş grubu objektif olarak konuları değerlendiren herkesin hemfikir olacağı bir olaylar silsilesinden söz ediyoruz. Zamanlama manidar gibi klişe sayılabilecek bir sözü de ekleyip tanıdık senaryoyu hatırlatalım. Herşey A B D'de başkanlık seçimiyle hızlandı aslında. Geçen Aralık ayında henüz başkan adayıyken Biden'ın yaptığı konuşmada Türkiye'de Erdoğan'ı darbeyle değil, demokratik yollarla seçimle göndereceğiz sözü yeni dönemin şifrelerini de açık etmişti zaten. Son on dokuz yıldır eski Türkiye ezberlerini alt üst eden, istedikleri gibi yönlendirdikleri ve yönettikleri Türkiye yerine bölgesinde ve dünyada lider ve tam bağımsız Türkiye'yi adım adım ve her şeye rağmen inşa eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı en büyük engel olarak gören Biden yönetimi, göreve gelir gelmez uyuyan tüm hücrelerin teker teker ayağa kalkmasıyla belli bir senaryo uygulanmaya çalışılıyor. Tıpkı geçmişte yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi, tıpkı on yedi yirmi beş sürecinden itibaren denendiği gibi hala daha her seferinde şiddeti artan operasyonları denemekten vazgeçmiyorlar. FETÖ'nün türlü çevrelerdeki temsilcileri yeniden sahaya sürülmeye başlandı. Ağustos iki bin on sekizden bu yana ekonomi üzerinden saldırılarla oluşturulan kur ataklarıyla ekonomide tedirginlik ve inişli çıkışlı bir grafik oluşturulması zorlandı. yüz yirmi sekiz milyar dolar söylemi üzerinden bir algı pompalandı. yüz dört emekli amiralin ve emekli büyükelçilerin bildirileriyle kafa bulandırılmaya çalışıldı. Terörle mücadelenin simge ismi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında hiçbir somut karşılığı olmayan propaganda malzemesi oluşturulacak biçimde doğrudan algı operasyonu yapmaya yönelik sosyal medya saldırıları yapıldı, yapılıyor. Bu da bize gayri nizami harbin yalan esaslı omurgasını hatırlatıyor. Tam da bu esnada Filistin davasının yılmaz savunucusu Başkan Erdoğan'ı bebek katili Netanyahu'ya benzeten bir Meral Akşener söylemini rastgele bulmak da mümkün değil. Hiçbir evrensel gazetecilik literatüründe ve uygulamasında soru tanımına girmeyen bir üslupla tamamen siyasi ve FETÖ ağzı ile tavırlı biçimde ve korsan yayınla genelleştirilerek Anadolu Ajansı eski muhabirinin operasyonu çok açık biçimde senaryonun en iddialı teşhirlerinden oldu. İçeride beş benzemez olarak kabul edilen Millet İttifakı ortaklarını bir arada tutmanın en güçlü motivasyon aracı erken seçim yapılacağı hedefi sürekli beslendi.
Özetle küresel vesayetin lideri konumundaki A B D'nin yönlendirdiği aparatları FETÖ, P K K dahil tüm illegal örgütlerin oyun kurduğu, içeride muhalefet sözcülerine söylem pompalandığı siyasi bir tasarım süreci yaşıyoruz. Biz bu filmi daha önce çok gördük derken doksanlı yıllarla iki binlerin ortaları ve son olarak on beş Temmuz'da en kanlısının yaşandığı saldırılardan söz ediyoruz. Ama bu sefer oyun tutmaz. iki bin bir sonrasında tam bağımsız bölgesinde lider ülke Türkiye yolunda kararlılıkla ilerleyen Başkan Erdoğan'ı sürekli bir engel olarak gören malum çetenin unuttuğu çok önemli bir ayrıntıyı hatırlatalım. Eski Türkiye'de arkasında güçlü bir halk desteği olmayan, güçlü bir siyasi iradeye ve siyasi akla sahip liderler yoktu. Şimdi milli iradenin arkasında dağ gibi durduğu, Cumhur İttifakı ile Cumhuriyet'in yüzüncü yılında güçlü ve büyük Türkiye hedefinde ilerleyen bir Erdoğan var. iki bin birden bu yana uğradığı her ihaneti, her krizi yöneten ve yolundan dönmeyen Erdoğan, bu algı ve siyasi tasarım saldırılarını da atlatmayı başaracaktır. Kara ihtilalden sessiz devrime. Türk demokrasi tarihinin kara lekelerinin başında gelir yirmi yedi Mayıs. bin dokuz yüz altmış darbesi, Türk milletinin vicdanında açtığı derin yaralar uzun yıllar gittikçe büyüdü. Ta ki utanç davalarının görüldüğü Yassıada bir özgürlük ve demokrasi adası olana ve Başkan Erdoğan'ın bizzat takip ve ısrarıyla demokrasi şehitlerimiz Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'ya iadeyi itibar yapılana kadar. Yarın altmış birinci yılında çok anlamlı bir buluşma var bu simge adada. Erdoğan'ın başkanlığında AK Parti belediye başkanları ve il başkanları tam kadro çıkarma yapacak ve mesajlar verilecek. Yok hükmündeki Yassıada utanç kararları bugün milletin vicdanında da sonsuza kadar en derin mahkumiyetini almış durumda. Yeter söz milletin dedikleri için altmış yıl önce şehit edilenler bugün birer halk kahramanı olarak baş tacı edilirken o gün milli iradeyi hakim kılan, Türkiye'yi ekonomik ve siyasal anlamda uçuşa geçiren kadroları düşükler gibi hiçbir saygı ve terbiyeye uymayan bir hitapla küçümsemeye çalışıp türlü yalanlarla, sahte beyan ve tanıklarla, bebek köpek davalarıyla sözde yargılama yapanlar bugün tarihin en karanlık noktalarında en kötü şekilde anılıyor. D P'nin bin dokuz yüz elli seçimlerinde C H P'nin yirmi yedi yıllık tek parti iktidarını yıkması beyaz ihtilal olarak nitelendirildi. Hizmete susamış Anadolu insanı yol, su, baraj, elektrik, fabrika yatırımlarıyla buluştu. Gerçek bir halk devrimi yapan bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış arasında çiftçiyi, köylüyü zenginleştiren ve onurlu bir dış politikayla Türkiye'yi hem Avrupa'ya hem de dünyaya açan D P ve onun üç yiğit evladı vesayet odaklarınca idamla cezalandırıldı.
Bunca yıllık yazı hayatımda ne zaman yirmi yedi Mayıs, Menderes ve ailesinden söz eden bir yazı yazsam, kalemime hüzün bulaşır. Bir aydın kızı olduğumdan mıdır bu kader? Yoksa adını aldığı coğrafya gibi kimi zaman kuruyan ve umutları çöle çeviren ama sonunda hep coşan ve umut olan Menderes'in toprağından, hamurundan olmamdan mıdır bilmiyorum ama bunca yıl sonra bile hala taptaze acı ve keder hissederim. Çakırbeylili Adnan Bey'in başvekilliğinde on yıl sürecek altın devrinde ışıksız köyün kalmadığı, barajların birbiri ardına yapıldığı, rakamları dikine büyüyen, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıran on yıl içinde milletin refah ve kalkınma yolunda ilerleyişini, özgürleşmesini çok gördüler. Dışarının düşmanlarının içerideki işbirlikçileri eliyle yaptıkları kara ihtilal ve adına Yassıada dedikleri yerde kurulan uyduruk mahkemelerde Çakırbeylili başvekil merhum Menderes ve iki arkadaşının hayatına son verdiler. Bir yanımız hep karanlık ama Menderes'in ışığı hiç sönmedi. Bugün de benzer yalanlarla ve oluşturulmaya çalışılan algı operasyonlarıyla büyük, güçlü ve tam bağımsız Türkiye hedefinde dosdoğru ilerleyen, önüne çıkan hiçbir engele takılmayan Erdoğan'ın da önü kesilmeye çalışılıyor. Ama artık eski Türkiye yok ve arkasında dağ gibi halk desteği bulunan bir Erdoğan ve Cumhur İttifakı var. Biz bu demokrasi için, bu milli duruş için çok kan akıttık, çok can verdik. Kanımızla, canımızla geldiğimiz bu noktadan zerre dönmeye de niyetimiz yok. Bu böyle biline.